Merhaba, ben Gaye Tuğuz. 2022 Mart ayından beri Öğrenci İşleri Daire Başkanı olarak görev yapmaktayım. Öğrenci odaklı bir üniversite olarak öğrencilerimizin eğitim öğretim süreçlerinde olumlu etkilenmeleri için çalışma ekibimizle birlikte bir takım stratejiler belirledik. Bu bağlamda eğitim hayatları boyunca onlara ihtiyaç olan bir takım noktaları derleyip toparlayıp kitap haline getirdik ve biz bunu web sayfamızda da yer almasını sağladık. Mevcut yönetmeliklerimiz, mevzuatlarımız, bir takım yönetmeliklerimizi derledik, toparladık. Olmayan uygulamalarla ilişkin yönetmelikler hazırladık. Bunun yanı sıra direkt öğrenciyi ilgilendirmese de öğrencinin eğitimiyle ilişkili olduğunu düşündüğümüz birimlerde yapılan iş ve işlemlerin uygulama takvimini hazırladık. Bunun amacı da bu takvime göre zamanında bütünleşik olarak bu hizmeti sunabilmekti. Bu amacımıza da ulaşmış olduk. Şimdi son zamanlarda revaçta olduğunu düşündüğümüz öğrencilere sosyal transkript sunmak için girişimde bulundu. Altyapısını hazırladık. İnşallah önümüzdeki dönem bunu da hayata geçireceğiz. Ekibimi ve ben birçok konuda sürekli toplantılar yaparak, bir araya gelerek bu hizmeti daha iyi dijital ortamda öğrenciye nasıl sunabiliriz şeklinde kafa yorduk diyebilirim. Bunun çıktısı olarak da birçok konuda olduğu gibi yatay geçiş olsun, lisansüstü başvurular olsun. Daha önce öğrencilerimiz manuel gelip fiziki, fiili olarak başvurularda bulunurken artık bu oturduğu yerden, bulunduğu yerden hiçbir hani şehir değiştirmeksizin üniversitemize gelmeye gerek kalmadan dijital ortamda başvurularını yapabiliyor duruma geldiler. Aynı zamanda süreçleri izleyebilme imkanı sağladık. SMS'lerle bilgilendirmeyi sunduk kendilerine. Aday bilgi sistemimiz, mevcut aday bilgi sistemimiz vardı. Daha önce yabancı uyrukluların başvuruları ile ilgili süreçleri götürüyorduk. Biz o sistemi de geliştirdik. Artık hani aday başka bir yerden destek almaksızın direkt kendi yönergelerimiz, kılavuzlarımızı kullanarak bu sisteme başvurabilir hale geldi. İncelemeler otomatik şekilde yapılır hale geldi. Yani adayın ekstradan bize belge sunmasına gerek kalmadan biz merkezden, ÖSYM'den ya da YÖKSİS'ten veri çekerek bunları doğrulama imkanını da ortadan kaldırmış olduk.
Diplomalarımızı elektronik imza sürecine geçirdik. Bu sayede kısa zamanda imzalanması sağlandı ve öğrenciye hizmeti kısa zamanda sunmuş olduk. Aynı zamanda doğrulama kodu ekledik. Kamu kurum ve kuruluşlarının yazışmaya gerek kalmadan doğrulamayı hızlandırma yolunda da adımlar atmış bulunmaktayız. Öğrenci ilişki kesme işlemlerini de öğrenci bilgi sistemi içerisinde taşıyarak öğrencilerimizi dolaşarak ilişki kesme sürecinden kurtarmış olduk. Ayrıca öğrencilerimizin ders kayıt süresi içerisinde yaşadığı sorunlara çözüm olması açısından serverlerimizin değişmesi yönünde girişimde bulunduk ve bunu gerçekleştirdik. Artık öğrencilerimiz ders kayıtlarını rahatlıkla yapabilirler. Dijitale geçmenin, çağımızın teknolojisinden faydalanmanın fırsatlarını yakalamış olduk. Kalite süreçleri olsun, bilgiler, belgelerin güncellenmesi olsun, bilişim sistemimizin güçlendirilmesi olsun, birçok noktalara dokunduk. Açıkçası bir dünya üniversitesi olarak biz bunlara katkı sunmuş oluyoruz. Tüm personelime bu anlamda da teşekkür ediyorum.